Selamlar, ben Şevval. Ruhunun sesine hoş geldiniz. Bu kayıtta ne yapacağız? Toprak elementimizi dengelemek adına bir JAAS çalışması yapacağız birlikte. Hayatın içindeki enerjileri keşfetmeye ve içsel dengeyi bulmaya niyet ettiğimiz Elementler serisi Instagram'da tamamlanmış bir vaziyette. Bir seri şeklinde yaratılışın temel yapı taşı olan toprak, ateş, hava ve su elementlerini incelediğim gönderiler hazırladım. Dilerseniz açıklamada bulunan Instagram adresime giderek bu seriye ulaşabilir ve elementlerinizle alakalı bilgilere erişebilirsiniz. Şimdi bu ses kaydında ne yapacağız? Bir JAAS grup çalışması yapacağız. Başta da söylemiş olduğum gibi. Bu kanalda ne yapıyoruz? Hem sohbet ediyoruz, hem güzel bilgiler paylaşıyoruz, hem de şifa çalışmaları yapıyoruz. Bu yüzden beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Eğer şu anda tekseniz, rahatsanız, konforlu bir alandaysanız uzanıp gözlerinizi kapatmanızı rica edeceğim. Bu çalışma boyunca kimseyle konuşmayacağız, rahatsız edilmeyeceğimiz bir alanda olacağız ve gözlerimiz kapalı bir şekilde kalacak. Ben her 3 tık dediğim anda iki kaşınızın ortasında kalan 3. göz bölgenize 3 kez tek parmağınızla tıklayacaksınız. Odaklanmamız gereken bir işimiz varsa, araba sürüyorsak bu ses kaydını sonra dinleyelim. Zamansız, mekansız, şahsi isim vermeden bu kaydı dinlemeye ve bu çalışmayı yapmaya niyet etmiş herkesin adına niyet ederek çalışmayı başlatıyor olacağım ben de. Eğer ki Şevval ben odaklanamıyorum derseniz o zaman kanalımdaki mindfulness meditasyonunu yapıp sonrasında bu kaydı dinleyebilirsiniz. Eğer ki Şevval ben JAAS'ın da ne olduğunu bilmiyorum derseniz yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Sizin için böyle bir içerik de hazırladım. Şimdi her şey yolundaysa gözlerimizi kapatalım ve çalışmamıza başlayalım. Gözler kapalı, derin bir nefes alalım ve nefesimizi verelim. Bunu birkaç kez tekrar edeceğiz. Ellerimizi karnımıza koyabiliriz ve her nefes alışımızda karnımızın ellerimizi ittiğini hayal edebiliriz, görebiliriz. Şimdi yaratıcının sevgisini hissetmeye niyet edeceğiz birlikte. Başımızın üstünden gelen beyaz, parlak, sedefli bir ışığı imgeliyoruz. Bu ışık tepe çakramızdan gelerek bedenimizdeki her bir çakrayı tek tek dolaşacak ve kök çakramızdan toprağa doğru akacak, bizi hem gökyüzüne hem de yeryüzüne aynı anda bağlayacak.
Omurganızın ön yüzünde bembeyaz bir ışık tüpü de hayal edebilirsiniz. Bu bahsettiğim iki yerde sizin ilahi hattınız, Yaradan'la olan bağlantınızın olduğu yer. Çalışma esnasında bu ışık tüpünün içinde olmaya ya da gökyüzünden gelen bu ışığı içinizde hissetmeye özen göstermenizi rica edeceğim. Burada Yaradan'ın koşulsuz sevgisi ve koşulsuz şifası var. Sevgili Allah'ım, bu çalışmayı yapmaya niyet etmiş her bir ruhu ve kendimi sana havale ediyorum. Ve bizim yükselişe giden yolumuzu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Bu çalışmayı yapmaya niyet eden herkesin toprak elementinin olması gereken seviyeye getirilmesini, dengelenmesini talep ediyorum. Senden bu dengesizliğin kaynağına götürülmeyi talep ediyorum ki, bunları yaratılmış oldukları yerde zaman içinde geriye ve ileriye doğru, tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliklerinde bizim ruhumuzun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil, senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. 3 kez tıklayalım. Anahtar dosyamız var. Şu anda kaynağın henüz ne olduğunu bilmiyoruz. Yani toprak elementimizin dengesizliğinin kaynağını henüz bilmiyoruz. Toprak elementimiz çoksa da azsa da bunun sebebini henüz söylememekle birlikte kaynak her neyse, sebep her neyse öncesinde onunla ilgili bilmemiz gereken bazı şeylerin olduğunu söylüyor dosya. Reddetme. Kişinin yeteneklerini, öz kaynaklarını veya gücünü içinden dışarı çıkarıp onu çevreleyen alana yerleştirmesinin etkisi. Burada kaynak her neyse biz de olabiliriz, atalarımız da olabilir, başka herhangi bir durumda söz konusu olabilir. Bir şeyleri reddettiğini bana söylüyor bu dosya. Bakalım neyi reddediyor? Duyguları reddediyor. Toprak elementi fazlalığında ya da eksikliğinde zaten çok da şaşırtıcı olmayacaktır. 3 kez tıklayalım. Şimdi gözlerimiz hala kapalı. Duygular dediğimiz noktada gözümüzün önüne bir şekil gelecek. Gelmiyorsa da bir şekil seçelim kendimize. Bu bir kalp olabilir, üçgen olabilir, kare olabilir, önemli değil. Seçtiğiniz şekil her neyse, gökyüzünden akan bembeyaz parlak ışığın bu şekli temizlediğini görün. Üstüne böyle bardaktan boşanırcasına yağmur gibi yağıyor ve reddedilen duyguları tertemiz yapıyor.
Şimdi bedenimizin bir yerine bu şekli yerleştiriyor olacağız. Bedeninizi taramanızı istiyorum. Tepeden tırnağa, baş ucundan ayak ucuna kadar olan bölgede bir yerde bir eksiklik hissedebilirsiniz. Eğer hissetmiyorsanız da herhangi bir yer seçebilirsiniz. Şimdi bu ışıkla yıkayıp temizlediğimiz şekli bedenimizdeki seçtiğimiz bu bölgeye yerleştiriyoruz. O şekilde bütünleştiğinizi, o eksiğin dolduğunu, bunu hissedin ve rahatlayın. 3 kez tıklayalım tekrar. Başka bir anahtar dosya daha geldi. Bu anahtar dosya bedenimizle alakalı. Yani kaynak her neyse onun bedeniyle alakalı. Beden dosyası geliyor. Beden devası ve onun istikrarını etkileyen meseleler. Bedenimiz de bir doğa varlığıdır ve onun da kendine ait bir yüksek benliği, amacı ve misyonu vardır. Nasıl ki ruhumuz bir doğa varlığıysa ve ruhumuzun bir yüksek benliği, bir amacı, bir misyonu varsa beden de aynı şekilde. Şimdi bakalım bedenden kaynaklanan kaynağın bu problemi neyle alakalıymış? Beden devası bir şekilde eksik hissediyor. Tamam. 3 kez tıklayalım. Derin bir nefes alalım. Ve sesli bir şekilde tekrar edelim. Ben tam ve bütünüm. Ben tam ve bütünüm. Ben tam ve bütünüm. Tekrar 3 kez tıklayalım. Başka bir anahtar dosyamızın olmadığını söylüyor. O zaman şimdi kaynak neymiş? Buraya doğru gidiyoruz. Doğum travması. Doğum süreciyle ilişkili bir travmadan kaynaklanan bir şekilde toprak elementimizin dengesizliğinin vermiş olduğu etkileri hayatımızda yaşıyoruz. Burada doğum travması sıkıntılı bir şekilde doğmuş olabileceğimizi gösteriyor olabileceği gibi yine o esnada sezaryen doğduysanız da normal doğumda doğduysanız da hayata gelir gelmez aslında ilk köklenmeniz gereken o yerde, ki toprak elementi de köklenmeyle ilişkilidir. Tam olarak o noktada doktorların ya da hemşirelerin yanınızda konuştuğu, sizin doğum anınızda konuştuğu bazı şeylerden de etkilenmiş olabilirsiniz. Gerçekten sıkıntılı bir doğum süreci de geçirmiş olabilirsiniz.
Ama herhangi bir şey o an dünyaya gözlerini açan o ruhun ve o bedenin travmasını yaratabiliyor. O yüzden çok büyük bir şey olmasına gerek yok ama büyük bir sıkıntı da tabii ki yaşanmış olabilir bir noktada. Yani aslında kaynağın biz olduğumuzu söylüyor buradaki dosya ve bir şekilde bizim duygularımızı reddettiğimizi ve beden devasının da eksik hissettiğini, yani bedenimizin de eksik hissettiğini söylüyordu. Ama biz ne yaptık? Bedenimizi tam ve bütün hale getirdik ve duygularımızla yeniden birleştik. Onları reddettiğimiz yerden yeniden kabul ettik. 3 kez tıklayalım. Şimdi olgulara gideceğiz. Yol açtığı yaraların anılarından dolayı iç benliğin kendini olumsuz bir yönde yeniden yapılandırmasına neden olmuş bir kriz. Şimdi burada doğum travmasının tetiklediği şeyi aslında görüyor olacağız. Doğum travması ne yaşadık da tetiklendi? Ani ihanet. 3 kez tıklayalım. İntikam. 3 kez tıklayalım. Zina. 3 kez tıklayalım. Sevgisiz evlilik. 3 kez tıklayalım. Gelen olgular bu şekilde. Tüm bu olguların etkisinde bizim ruhumuz ne tepki verdi? Şimdi bunu inceliyor olacağız. Ruh tepkisi, dışsal travmatik bir olay sonucu ruhun kendini yeniden yapılandırmasını söyleyen bir yerdir. Nasıl yeniden yapılandırmış ruhumuz kendini korumak için nasıl bir maske altına girmiş bakalım. Olgudan dolayı ruhun bir parçası yitirildi. Şimdi 3 kez tıklayalım. Zaten az önce de duyguları reddetmek ve eksik hissetmekle alakalı bir derdimiz olduğu söylenmişti bize. Burada da ruhumuz bir parçasını yitirdiğini hissediyor. Bunun için talep edelim, şöyle bir Yaradan'dan bir dua edelim. Ruhumuzun yitirilmiş parçasını geri isteyelim. Ruhumuzun tam olmasını talep edelim. Ruhumuzun tamamlanmasını talep edelim.
3 kez tıklayalım. Şimdi zaten arınmalara geldiğimiz için tüm bu etkileri arındırıyor olacağız. Arınmalar nedir? Kaldırılan etkilerin yerine olumlu niyetleri koymaya yönelik kolaylaştırıcı işlemlerdir. Bakalım ne yapmamız gerekiyor şu anda? Kaynağa gideceğiz ve orada kalmış armağanları, araçları toplayacağız ve solar plexus çakramız içerisinde bunları yeniden bütünleştireceğiz. Şimdi gözler kapalı zaten. Doğum anımıza doğru bir yolculuk yapacağız sizinle. Bunu net ve bütün bir şekilde görmek zorunda değilsiniz. Sadece kendinizi yeni doğmuş bir bebek gibi hissetmenizi istiyorum. Doğum esnasında yeni dünyaya gözlerinizi açıyorsunuz. Belki de açmıyorsunuz henüz. Etrafınızda bir şeyler oluyor. Bir doğumhanedesiniz, belki evde doğdunuz. Her neredeyseniz. Orada yaşanılan bir problemden dolayı, zihninizin travma olarak algıladığı herhangi bir şeyden dolayı bazı unuttuğunuz hediyeler var. Bazı unuttuğunuz araçlar var. Belki orada annenizin heyecanını, annenizin sevgisini görmeyi unuttunuz. Onu görmeyi seçmediniz. Başka bir yere belki odaklandı bebek zihniniz. Şimdi talebimizi verelim. Doğum anında orada bıraktığım tüm armağanları ve araçları toplamaya niyet ediyorum. Şimdi ellerinizi açın ve sanki gökyüzünden ellerinize hediyeler yağıyormuş gibi hissedin. Bunu bir şekil olarak görebilirsiniz yine. Ya da herhangi bir ışık olarak görebilirsiniz. Bir renk olarak görebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi ellerinizi ağırlaşmış hissediyorsunuz. Ellerinize bir sürü armağan bırakıldı. Göbek deliğinizin hemen üst kısmına iki elinizi de koymanızı rica edeceğim şimdi. Şimdi bu bütün renkler sonra solar plexus çakranızda, karın çakranızda bütün şekiller iç içe geçiyor ve tam bir bütünlük hissi yaratıyor.
Ellerinizden karnınıza doğru çok güzel bir enerji akıyor. 3 kez tıklayalım. Başka bir arınmamız yok. Çözülümü aldık. Devam seansımız yok. İşleme süremiz yok. İşleme süremiz yok. Tam kasıt nedir? Ruhumuzla yapmış olduğumuz bir çalışma olduğu için bu. Yani ruhsal düzlemde yaptığımız bir çalışma olduğu için bu çalışmanın somut düzlemde karşılığını görebilmemiz için bir senkronizasyon sürecine ihtiyacımız var. Bu senkronizasyon süreci de takribi olarak 21 saatlik bir süreçten bahsediyor bize. Yani bu çalışmayı bitirdiğiniz andan itibaren gelecekteki 21 saatin sonunda bu çalışma kesinlikle tamamlanmış ve dünyaya duyurulmuş bir hale gelecek. 3 kez tıklayalım. Ev ödevi var mı? Ev ödevimiz var. 21 saatlik süreçte bu senkronizasyonun kolay bir şekilde gerçekleşebilmesi adına bir ev ödevimiz var. Bakalım neymiş bu ödev? Günlük olarak tavsiye ve berraklık için dua et. Gece yatmadan önce bu çalışmayı ne zaman yapıyorsanız bu gece, bu akşam Yaradan'dan, Allah'tan tavsiye ve netlik için, berraklık için size yol göstermesini dileyin. Bu gece dua ederek uyuyalım. 3 kez tıklayalım. Başka bir ev ödevi var mı? Yok. Kutsama var mı? Var. Kişinin otorite ve gücünün geri gelmesi. Kendine güven. Ayağa kalkıp sorumluluk alabilme cesareti. 3 kez tıklayalım. Ne kadar toprak elementini anımsatıyor değil mi? Kendine olan inancın yenilenmesi ve savunmaya gerek olmaksızın gerçeği kabul edebilme cesareti. 3 kez tıklayalım. Allah'a ve kendine güvenme, değişime ve niyetin tezahürüne izin verme. 3 kez tıklayalım. Başka bir kutsamamız yok. Kutsama neydi? Seansta yaptığımız bu çalışma için Allah'tan gelen armağanlar aslında. Ruhunuz için bir güzellik yapıyorsunuz ve Yaradan da size ekstra güzellikler bahşediyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi kapanış duamızı edeceğiz ve ardından seansı sonlandırıyor olacağız.
Gözlerimiz kapalı. Her arındırmayı gerçekleştirenin teşekkür olduğunu unutmayalım. Bu yüzden şimdi Yaradan'ın koşulsuz sevgisini ve sıcaklığını içimizde hissedelim. Sanki gökyüzünden yağan bu beyaz parlak ışık artık bir yağmur gibi tüm hücrelerimize akın akın yağıyor. Bizi bembeyaz bir enerji topuna çeviriyor. Her bir hücrenizde hissedin bu hissi. Şimdi Yaradan'a, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkür edin. Teşekkürler. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkür edin. Teşekkürler. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini, varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini, elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Bizim gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanmamızı ve bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyimiz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. 3 kez tıklayalım. Şifa olsun efendim. Böylelikle element serimizi tamamlamış oluyoruz. Eğer ki bu sırayla takip etmediyseniz ve bu ses kaydında ya da bu videoda bana ilk defa rastlıyorsanız diğer elementler için olan çalışmalarında profilimde olduğunu göreceksiniz. Başka seriler için aklımda çok güzel seriler var. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.